Efendim merhabalar. Araştırmacı yazar Berk Balbay bugün konuğumuz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi herkes tabii kitlendi. 14 Mayıs günü seçim ve 15 Mayıs sabahına nasıl uyanacağız? 15 Mayıs sonrası nasıl bir Türkiye bizi bekliyor? Kim kazanırsa kazansın nasıl bir ortam olacak? Dünyayı neler bekliyor? Biraz bu önümüzdeki dönemin tahlilini yapmak isteriz. Çünkü her taraftan stratejik hareketler geliyor. İşte Yunanistan'da 21 Mayıs'ta seçim var. Rusya'nın bir beklentisi var. NATO'nun açıklaması var. İsveç Türkiye'den bir şeyler bekliyor. Pakistan'da İmran Han tutuklandı. Çin ve Tayvan arasında gerilim sürüyor. Nasıl bir Türkiye, nasıl bir dünya?
Türker Bey, öncelikle kazasız belasız atlatmayı hedefleyelim. Güneş beklediğimizden fazla patladığı için bu aralar olmayan yerlerde de depremler oluyor farkındaysanız. İnşallah yeni bir kaza bela olmaz da bugünden itibaren de bazı çevrelerin elinden olmayacak provokatif eylemler, belgeler, dokümanlar çıkmaz da ülkemize yönelik dış güçlerin çalışması olmazsa, çünkü seçimin sonucu hemen hemen belli gibi görünüyor. Olmazsa, kazasız belasız atlatırsak buradan sonrasında Türkiye tekrardan istenileni yapacaktır. Ama herkes dediğiniz gibi bizi bekliyor. Yani Yunanistan'daki seçim bir formalite. Yunanistan Türkiye'yi bekliyor. İsveç Türkiye'yi bekliyor. Esas Rusya, Çin Türkiye'yi bekliyor. Burada sistem yine devam edecekse adilin kazanacağı bir yöntemle, bir düzenle yeniden başkalarının ezildiği bir dünyayı düzeltmek üzerine grup halinde çalışılacak yeni bir sistem olacağını düşünüyorum. Türkiye için zor bir dönem, çünkü dünya için de bir zor dönem. Ekonomik olarak dünya yıpranmış durumda, biz de yıpranmış durumdayız. Bizde et fiyatları 300 liraysa Avrupa'da da 13,5-14 euro. Değişen bir şey yok. Oradakiler daha çok kazanıyor derseniz onların rakamları büyük olabilir ama yine tüketimleri bizimle aynı. Aslında bu dünyanın bir kaosu. Bizdeki seçimler inşallah kazasız belasız bittikten sonra tüm dünya olarak bu kaosla mücadele edeceğiz.
Yani bizi bekleyen bir kaotik bir dönem var o zaman.
Dünyayı bekleyen kaotik bir dönem var. Biz ne kadar güçlü atlatırsak bu kaotik dönemi, Anadolu'dan beslenen, köyünden, topraktan beslenen halk olarak her şeyin teknoloji olmadığını, doğada ve natürelde kendinde yetiştirdiğin karnını doyuracak malzemenin elinin altında olmasıyla bırakın bazı lüksleri, bazı şımarıklıklarımızdan vazgeçebiliriz ama karnımızı doyurmak zorundayız. Bunu diğer toplumlara göre daha rahat yapabileceğimizi düşünüyorum.
Tabii şimdi şöyle de bir durum var hocam. Önümüzdeki dönemde hani herkesin konuştuğu işte geçen hafta Amerika'da Boston'da bir şeytan tapınması gerçekleştirdiler. Böyle kritik tarihler var mıdır? Hani biz daha önce işte 8 Kasım tarihi çok konuşulmuştu. Şu tarihe dikkat edin. Bu tarihlerde bir takım frekanslar gönderilebilir, bir şeyler yapılabilir. Dünyada şu dönem bekleniyor. İşte Şubat 2022'de kritik bir tarihte yine Rusya-Ukrayna mücadelesi başladı. Böyle önümüzde bu tarihi de aşalım dediğiniz şeyler var mı?
Bugün ve yarın öncelikle en yakın hem de hemen olmak üzere bugün ve yarın <clears throat> ben biliyorum ki o Kur'an'ı yakanlar, kırılası eller, İncil'i yakanlar aynı provokatif eylemleri yapıyorlar. Bir kanalın, bir kapının açık olduğu dönemdeyiz şu anda. Gerçekten bunu bilen insanlar tarafından açıklanıyor. Zaten diğer dilleri konuşan, diğer dinlere mensup insanlar tarafından da ama aklı başında insanlar tarafından da hepimizin bildiği bir dönem 10 ve 11 Mayıs aslında. Güneş tutulmasının, ay tutulmasının arkasından tarih sayarak 6-7 gün sonrası işaret ediliyordu. İşte bugün ve yarın bunlar var. Güneş 28 günde 6. büyük patlamasını yaşadı. Büyük bir manyetik yük var. İnsanların üzerinde büyük bir stres, anksiyete, bir panik atak, baskı, tansiyon yüksekliği var. Bu sisteme de yansıyor. Derin güçler de bu enerji birikimini kullanarak bir takım halkı körükleyecek, ateşleyecek, ateşe atacak, birbirine düşürecek şeyler yapmak için ayinlerini bu dönemlere saklıyorlar.
Evet, çok çok ciddi provokasyonlar var. İnsan korkuyor hocam.
Efendim?
Şimdi sosyal medyaya giriyorum akşamları. Ben akşamları girmeyi tercih ediyorum genellikle. Yani hakikaten çok kaotik. Yani onun kaseti çıkacak diyor, onun bilmem nesi çıkacak diyor, oradan taş attı diyor, o diyor bana silah sıktı diyor. Ya inanılmaz. Bunun frekansı da yükseliyordur hocam değil mi? Yani şu anda kötülüğü mü diyeyim artık ne diyeyim?
Öyle.
Hakikaten de büyük bir kaotik bir düzen var. Yani 14 Mayıs'ı nasıl getireceğiz? Bir de 2 hafta daha uzarsa diyelim ki ikinci tur oldu. Yani nasıl kaldıracağız bunu?
İnşallah uzamayacak ama 14'ünü bir görsek, çünkü hakikaten çok kritik, dünya kritik bir döneme geldi. Ben anlatıyorum, bu benim bilgimle, yani benim bilimimle ilgili bir inançlığım. Yani astrologların söylediklerini ben bilemiyorum ama şu anda ayın ve güneşin gerçekten dünya üzerine etkisi olağanüstü olayların bir anda cereyan etmesine sebebiyet bile verebilir. Bir anda kendimizi başka yerde bulabiliriz. Bence şu anda Tayyip Bey'e de düşen, Devlet Bey'e de düşen, Kılıçdaroğlu'na da düşen, Meral Hanım'a da düşen bütün çevreleri körüklemek yerine sakinlik önermektir. Artık Bunu liderlerden duyma zamanı geldi. Tamam, o onu çıkardı, bu bunu çıkardı. Siyaset kendi başına kirli bir düzenek. Bu düzeneğin içerisinde herkesin hatası olabilir, herkesin suistimali olabilir. Sen öyle yaptın, ben böyle yaptım. Herkes yapıyor zaten. Ama artık bir duralım. Taşları eteklerden dökelim birbirimize atmak yerine. Ve miting yapacağım dediysen miting kadar polis gelir. Ben çarşı ziyareti yapacağım dediysen, esnaf ziyareti yapacaksan bu kadar gelir. Olayları birbirine çarpıtmayalım.
Evet.
Yalan haberler uydurmayalım. Yani utanıyorum, devletinin, milletinin yaptığı başarılardan övünmeyen, bunları gölgelemek isteyen bir kesim var. Bir kesim de öbür kesimin üzerine olmayacak iftiralar atıyor. Yani artık benim de taraf olduğum bir taraf var ama inanın her ikisinden de sıkıldım. Yani kimden sıkıldım? Taraflarımdan değil. Bu tarafları kasten körükleyen emperyal güçlerin elindeki bu işi ateşleyen adamlardan sıkıldım. Halkımız inşallah bunlara, liderlerin de bunları önermesiyle katılmayacaklardır ve sağduyu hakim gelecektir.
Belki rejide vardır. Dünkü klasörde var arkadaşlar, bulabilirseniz. The Economist'in kapağı çok konuşuluyor. İşte The Most Important Election of 2023, yani 2023'ün en önemli seçimi. İşte Erdoğan gitmeli, Erdoğan must go var kapakta. Ve sadece bu The Economist'le kalmıyor. Diğer bütün dergiler çok konuştu. Ama biz Ne Var Ne Yok'ta ve diğer programlarımızda hep şunu söyledik. The Economist çok önemli ve biz The Economist'i yorumlamayı her hafta adet haline getirdik. Şimdi siyasi kapak verdi diye de yorumlamadan olmaz. Yorumunuz nedir? The Economist neden böyle bir kapak tasarlamış olabilir?
Bütün çıkarlarını perişan ettik. Yüzlerce yıllık kurdukları hayalleri çöpe çıkardık. Bunu çıkaran adamdan da rahatsızlar. Kimse kusura bakmasın. Yanlarında ülkenin, bizim ülkemizin iyiliğini veya menfaatini düşünebilecek birisi olabilir mi sizce? Dünyada en çok korktukları toplum biziz. O zaman da senin başına ne kadar bela gelmesini istiyorlarsa, musibet gelmesini istiyorlarsa bunu isteyecekler. Ne kadar terbiyesiz bir davranış. Bir seçime şimdiden müdahale etmek kadar ahlaksızca bir şey olabilir mi? Bu kadar üst üste bir toplumun üzerine baskı kurulabilir mi? Çıkarlarınızı yerine getirmek için, çıkarlarınızı oluşturabilmek, yürütebilmek için bir toplumu heba etmeye çalışıyorsunuz. Bir toplumun gençlerini etkilemeye çalışıyorsunuz. Siyasiden memnun olursun olmazsın, bunu senin toplumun değiştirir. Dışarıdaki adam sana ne? Ben gelip senin ülkende bunları yapıyor muyum?
Ben dünyanın el ele verdiğini, ülkemizin başına çorap örmek için çaba gösterdiğini görüyorum. İnşallah diğerleri de görür.
Bir de The Economist Twitter hesabının arka kapağını da yine aynı şekilde yaptı. Erdoğan gitmeli, demokrasi için işte muhalefete oy verin. Yani her yerden yapıyor. The Economist, başka ülkeler ben bunu yaptığını çok görmüyorum. Tamam, atıyorum. Putin'i hedefe koyuyor, kapak yapıyor. Ama ben bir Twitter profilinin, profil picture'ının böyle değiştirildiğini görmedim yani.
Bence de Erdoğan gitmeli, biliyor musunuz Türker Bey? Erdoğan Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri olmalı. Artık bu ülke küçük gelir. Dünyayı düzene sokmak için efendi gibi çalışmalı yapmalıyız. Dünyaya Türkler yeniden adaletle damgasını vurmalı.
Verin arkadaşlar o tam sayfa kapağı. İşte Save Democracy, Vote, oy verin. Turkey and the Future of Democracy, demokrasinin ve Türkiye'nin geleceği için gibi gibi.
Tamam, ben de gideyim kralla ilgili başlayayım yayın yapmaya, demokrasi istiyoruz diye. Uygun mudur?
Yani
Karışayım. İç işlerine karışayım onların.
değil mi? Ya çok alenen yapıyorlar. Yani işte diğer Der Spiegel yaptı, Fransa'daki dergiler yaptı. İnsan
Bunlar sizin menfaatinizi ister mi?
istemez.
Yani hiçbir Avrupalı, hiçbir İngiliz, hiçbir Batılı, hiçbir Yahudi sizin menfaatinizi ister mi?
Yani şimdi özellikle bu videoyu izleyenlere şunu söyleyeyim. Yani işte taraf tutuyorsunuz bilmem. Ya hayır, burada bir siyaset yapmıyoruz biz. The Economist'i ezelden beri yorumluyoruz biz. Ama The Economist böyle bir kapakla çıkıyorsa bunu yorumlamadan da edemeyiz. Öyle değil mi hocam?
Yani taraf, tamam sen aleni söylüyorsun, öteki aleni söylüyor. Ben bunu söylüyorum. Birisi deseydi ki muhalif de böyle, muhalif de şöyle iktidarı destekleseydi bu da yanlış olurdu. Ama sen tutup da yani demek ki bu adamlar, yani şimdiki mevcut yönetim sana istediğin oyunu vermiyor, alanını daraltıyor. Bizleri köle gibi çalıştırmanı, hayatımızı bu şekilde sürdürmeni istemiyor ve buna mani olduğu için sen buna mani oluyorsun. Nedir bu düşmanlık? Ben bunu anlamıyorum. Eğer adil ve demokratik olduğunu düşünen bir ülkenin dergisiysen ve yayınıysan, demokratik olduğunu düşünüyorsan tutarsın, sakinlikle tarafsız olarak seyredersin. Çıkan sonuca göre de değerlendirirsin. Niçin ötekileri istiyorsun?
Evet, o da soru işareti tabii.
Niçin? Yönetmek için mi? Sen mi yöneteceksin?
Evet.